Şey söylemek istiyorum. Kırmızı takım bence hem kötü imaj çizdiği için hem de tam bir takım olamadığı için şu an tek başına aday çıkardıkları Murat belki tüm takım potada olan mavi takıma elenecek.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte aslında kırmızı takımın bence biraz ne kadar kötü gözüktüğünün Cansu'ya yaptıklarıyla, dönem dönem Asena'ya, Aziz'e, Ertuğ'a yaptıklarıyla bir işareti olacak bana eğer Murat elenirse bir. İkincisi bir şey daha pas geçmek istemiyorum.
Hı hı.
Burada haftalardır neredeyse tulum çıkararak tabiri caizse dokunulmaz olan ve adı kağıda hiçbir şekilde yazılmayan bir yarışmacı var, Özgür. Şimdi biz Özgür'ü hiç konuşmuyoruz. Özgür hiç aday olmuyor. Aday olmadığı için kendini ifade etmiyor. Aday olmadığı için bir kitlesi ister istemez oluşmuyor ya da kemikleşmiyor gibi görebiliriz. Ama bu bir aslında Survivor'ın bence format olarak en büyük tehlikesidir.
Evet.
Özgür tamam hep kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Sonra gidip belki ilk çıktığı SMS'te final dörtlüsünde finale bir adım kala elenebilir.
Hı hı.
Ama Özgür'ün bence herkes hakkını vermeli. Özgür çünkü burada hem insanlığıyla, hem abiliğiyle, hem liderliğiyle, hem hayata bakışıyla, hem mücadelesiyle, performansıyla, her şeyle bu senenin en önemli yarışmacısıdır. Şimdi tekrar söyleyeceğim, önümde kocaman Özgür %79 dokunulmaz yazıyor.
Evet.
Hı hı.
Yani şimdi düşünsene Asena bu potadan çıkarsa Asena için bir zafer olacak ve hepimiz burada Asena helal olsun falan konuşacağız ama o potaya girmemeyi hak eden, %79'la hak eden, bu takımı sırtında taşıyan, takım dökülürken 5'te 5, 6'da 6, 4'te 4, 5'te 4 ama hiçbir zaman bir 4'te 2 ya da 4'te 1 olmadan yarışan, her şeyini ortaya koyan, takım kavga ettiğinde toparlayıcı olan, yanındakileri dizginleyebilen, bunu nereden anladık?
Çok doğru söylüyorsun.
Yanındaki insan karşı takıma gittiğinde bir anda 180 derece değişti.
Evet.
Demek ki Özgür etkisi var. İnşallah seyircimiz de bizler de Özgür'e gereken değeri veririz. Çünkü bu kadar iyi bir Survivor'ın şu an sadece performansı iyi diye ortada gözükmemesi bence Survivor'ın formatsal anlamında en büyük sorunudur. Onun adına kalkıp son 6'da, son 5'te, son 4'te elenirse üzülürüm. Çünkü şu performans, şu hatasızlık ve şu liderlikle Özgür'ün hakkı net olarak söylüyorum son 2'dir.
Final dörtlüsü. Hatta ikisidir diyorsun.
Evet.
Son 2'dir.
Evet.
Yani bizim şu an şuraya baktığımız zaman şu yarışmacılar, biz hep böyle gösteriyoruz masanın üstünde olduğu için
Hı hı.
hakkı net olarak son 2'dir. İnşallah öyle bir şey olur. Çünkü biraz da hak edene hakkını vermek lazım.
Doğru.
Çok büyük performans.
Hakan abi bir de şey konuşuyorduk ya Begüm'cüm. Murat bu potadan zor çıkar. Hani puanlama verdin.
Hı hı.
Aslında Murat bu potadan çok kolay çıkabilirdi.
Asena potaya, Asena potaya yapmayın arkadaşlar. Ben de potadayım. Biz de potada olabilirdik. Yapmayın. Bu biraz ağır oldu.
Diyen tarafta olsaydı.
Eğer bunu yapsaydı Murat bu potadan çıkardı.
Ama tam tersi bunun için dans eden tarafta olduğu için Asena da hem bunu çok güzel değerlendirdi hem de yakaladı.
Evet. Evet ve Asena güçlüdür. SMS'te de güçlü. Bir hikayesinin olduğunun da farkındalar.
Hı hı.
Hiç mi Osmancan aklına şu gelmedi? Arkadaşlar çok Asena potaya girdiğinde sevinmeyelim. Hani zaten elenmeyecek.
Osmancan ilk söyleyen oldu bir de bunu yani.
Evet, çünkü Osmancan'ın ben Survivor'ı diğerlerinden daha iyi analiz etmesini beklerdim. En kötü analiz edenlerden biri Osmancan.
Evet, en amatörce hataları Survivor'da maalesef Osmancan yapıyor ki sen tabii ki
En deneyimli olabilecek isim.
Evet.
yani az çok görmüşsün, biliyorsun, içindesin, işinden istifa etmişsin Survivor'a gitmek için.
Ya.
Demek ki hazırlıklısın. Çünkü istifa ettiği zaman da geçen sene Nisan ayı.
Hı hı.
Geçen sene Nisan ayı Acun abi açıkladı. Seneye Özgür, Osmancan bizim ilk yarışmacımız diye.
Hı hı.
O zamandan ta başlayan ocağa kadar 7 ay boyunca sen Acun Medya çalışanı değilsin. Bu riski göze almışsın. Burada bir maddi bir kaybın da var sonuçta.
Doğru.
Tabii ki.
Bu kadar süren olmuş. İnsanlar aralığın 25'inde, aralığın 28'inde sevinç çığlıklarıyla Survivor'a gittiğini öğrenirken sen Nisan'ın 15'inde Survivor'a gideceğini öğrenmişsin. Mental olarak, fizik olarak, atış olarak.
Her anlamda hazırlanabileceğin çok büyük bir şans var elinde yani.
Tabii ki. Ya ben ona 5 tane kitap söyleseydim, o 5 kitabı okusa zaten bu hataları yapmaz. Ya gerçekten.
Yok, senle konuşsaydı keşke haftada bir saat, benle bir haftada bir saat konuşsaydı.
Ya konuşmak değil.
Aman gözünü seveyim şunları yapma, dikkat et deseydim keşke. Yani o kadar şunu söylemek istiyorum. Diğer Survivor'lar da tanıyıp gelip bana sorsaydı aynı şeyi söylerdim. Ama Osmancan'ın
Konuşsa dediğim bu arada hani zaten hani öyle bir şeyle teklifle gelse ben kabul etmem yani de.
ya hayır ama <laughs> hayır artık beni çıldırttı.
Sen de kabul etmezsin zaten. Yani sen belki ederdin çünkü panorama senin belli değildi. Benim için belliydi. Ben öyle bir şey zaten kabul etmem.
Hani ben en azından derdim ki bak açık açık söylerdim. Kimseyle dalga geçme. Kimseni ailesinden vurma.
Evet.
Bak belirli hataları hani ben yaptım, sinirlendim, ağzına geleni söyleme. Benim söyleyeceğim 3 temel şey şu olurdu. Dalga geçme, ailesinden vurma, ağzına geleni söyleme. Çünkü bunlara gerçekten dikkat etmek lazım. Biz bunu zaten her yerde söylüyoruz.
Evet.
Ve diyorum ya bunların içerisindeki en tecrübeli kişi Osmancan ama en amatörce davranan da Osmancan.
Evet.
Kendisine çok yazık etti.
Asena'nın işine yaradı bu tavırları. Osmancan'ın kesinlikle.
Tabii ki yani Osmancan'ın şu an buraya gelmesi belki potaya çıkmamasıyla çok doğru orantılı.
Osman'la Asena potaya girsin.
Yani
Asena var ya 3 kere eler Osman'ı.
eleyebilir.
Osmancan'a onu söyledi zaten Asena'da yani. Ben seninle aynı potaya çıkmak isterdim ama kısmet olmadı.
Evet. Onun için çok sevinmesin Osman.
Bakalım öyle bir zamanda gelecek mi göreceğiz. Şimdi reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra buradayız.